Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kanaldaki ilk serim olacak. Bu serinin amacı Bitcoin veya altcoin'leri yeni alsat yapmaya başlamış ya da yapacak insanlara grafiğin temellerini öğretmek. Yani bu seriyi bitirdiğinizde artık böyle grafikler size daha anlamlı gelecek ve daha iyi bir şekilde okuyabileceksiniz. Eğer başlangıç seviyesinde değilseniz bu seri size pek uygun değil. Ancak abone olursanız ileriki serilerden haberiniz olur. Onlar size daha uygun olacağını düşünüyorum. O zaman başlayalım. Evet, şimdi başlayalım. Bitcoin Wisdom'a girdim. Öncelikle neden Bitcoin Wisdom kullanıyorum ondan bir bahsedeyim. Gayet minimalist, böyle çok basit bir tasarımı olan güzel bir grafik sitesi. Bunda analiz yapamazsınız. Ne indikatörü, sadece 4 tane indikatörü var. Ondan sonra tool'ları yetersiz. Ama böyle fiyata hızlı bir bakış atmak için uygun. Böyle çok ne RAM kullanan ne çok CPU kullanan bir web sitesi. Gayet iyi, ideal yani. Her neyse. Şimdi time interval bir güne gidelim. Şimdi bu ne anlam ifade ediyor? Burada gördüğünüz gibi bir sürü kırmızı, yeşil mumlar var. İşte şöyle çubuklar var. Bunlar ne? Şu an ben bir günlükte baktığıma göre şuradaki her bir mum bir günlük hareketi bana gösteriyor. Yani Mayıs 29'da böyle bir fiyat hareketi varken Mayıs 30'da böyle bir fiyat hareketi var. Yani Mayıs 30 bitiyor, Mayıs 31 başlıyor bir sonraki mumda. Yani bu şekilde ilerliyor. Bir saatliğe gidelim. Şimdi. Bu arada ben bir saatliği böyle günlük yapacağım alsatlarda kullanıyorum. Yani günlük hareketleri daha iyi görebilmek adına. Şimdi ATH yaptığı yere gidelim. Yani tavan yaptığı yere gidelim Bitcoin'in. 3003 yaptığı yer. Şuradan başlayalım. Bu mum neden yeşil? Öncelikle bu soruyu bir soralım. Bu mum gelmiş 2869'da kapatmış. Yani bir sonraki saate geçmiş. 2869'da. Ondan sonra bu mum açılmış. Yani saat 5'te bu mum açılmış. Bu da kaçta kapatmış? 2890'da kapatmış ve bir sonraki mum açılmış. Bu yüzden yani başlangıç şeyi, bir de elimle gösteriyorum. Öyle alışmışım ki sanki yanımdasınız. Her neyse. Yani başlangıç fiyatı bitiş fiyatından düşük olduğunda Aynen. Başlangıç fiyatı bitiş fiyatından düşük olduğunda bar yeşil oluyor. Peki şöyle bir çubuk var burada. Bu ne anlama geliyor? Öncelikle şuradan başlayalım. Bu mum da 2887'de kapatmış ve bu mum 2887'de başlamış. Şöyle bir düşüş olmuş. Kaça kadar düşmüş? 2871'e kadar. Daha sonra geri toparlamış. Ta 3003'e kadar geri çıkmış. Ama kapattığı yer yine 2955. Bu yüzden biz şu aradaki şeyleri çubuk bir çizgi olarak görüyoruz. Ondan sonra bu niye kırmızı? Mesela. Bu da kaçta açılmış? 2954'te açılmış. En başta bir artmış olsa da 2972'lere kadar, yani bir sonraki barın kapattığı hareketten bir yükseğe gitmiş. Sonra yine bir inmiş. Ama ondan sonra kapattığı yer yine 2952. Yani açılış noktasından daha düşük bir fiyatta kapattığı için biz bunu kırmızı olarak görüyoruz. Burada da aynı şekilde. Böyle bir düşmüş, burada gelmiş, burada kapatmış. Ondan sonra buradaki muma geçmiş. Umarım anlamışsınızdır bunu. Eğer anlamadıklarınız varsa lütfen yorumlarda belirtin. Ondan sonra bir sonraki bölümlerde görmek istediğiniz şeyler varsa işte şunu göster, bunu göster tarzı yorumlarda bulunabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Hoşça kalın.